Fatih Selim sabahtan beri bu slime'la oynuyor. Bir çocuk bir slime'la ne kadar çok oynayabilirse o kadar çok oynadı diyebiliriz. Hiç bıkmadı bu slime'la oynamaya. Bakın arkadaşlar. Bu uzayan bir slime hiç kopmuyor. Fatih Selim onu doluyor, sağa sola kaldırıyor. Böyle kopmadan uzatıyor da uzatıyor. Fatih Selim nasıl yaptın bunu böyle? Ben uğraşsam yapamam biliyor musun? Ne güzel bir slime almışlar sana. Kim aldı bunu anneciğim?
Duygu ablam.
Duygu ablası oğluma slime almış. Fatih Selim de onunla oynadı, oynadı, oynadı. Sabahtan beri slime oynuyor biliyor musunuz? Çok güzel bir slime'mış bu.
Evet.
Yumuşacık galiba. Ben de yapabilir miyim acaba?
Evet.
Şu diğer parça da böyle uzar mı şimdi?
Yapabilirsin.
Yap bakalım. O mesela çok sert.
Duygu ablası çok seviyor bunu.
Ama uzayabiliyor mu? Bakın yavaş yavaş uzamaya başladı.
Uzayabiliyor.
Şimdi Fatih Selim onu öyle tutuyor.
Bir dakika.
Ne yapmamız gerek?
Büyüteyim.
Büyütmemiz mi?
Kafamı sokacağım.
Ne diyorsun? Biraz önce parmaklarının hepsini slime'la kaplamıştı. Sonra baloncuk çıkarmıştı biliyor musunuz? Bakın böyle yapıyor şimdi. Nasıl yaptığını size göstersin, tarif versin. Belki arkadaşların da yapmak ister.
El şeyini mi?
Evet. Eline yapmıştın ya az önce, hani ben de baloncuklara dokunmuştum. Bakın böyle yapıyor işte. Wow. Ne kadar değişik bir şey yapıyor ya. <laughs> Parmaklarını slime'la kapladı. Sonra o slime'lara dokunacağız değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım. Fatih Selim ne güzel oldu öyle.
Evet.
<laughs> Eldiven gibi.
Eline geçirdi.
Çok iyi oldu. Kopacak şimdi sanki. Yavaş yavaş yumuşuyor mu? Yumuşamaya başladı. Evet, avucunu tamamen kapladı bakın. Açılıyor, açılmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Nasıl öğrendin sen bunları ya?
Ay yırtıldı.
Aa, yırtılmasın. Dikkatli ol sakın. Baloncuk çıkacak mı acaba? Merakla bekliyorum. Baloncuk çıkarsa ben dokunacağım, tamam mı? Hadi Fatih Selim. Fatih Selim'in ellerine bakın. Slime'la kaplandı. Evet. Oo, arkadan bak yavaş yavaş aşağı doğru akmaya başladı. Fatih Selim. Bana doğru döndür bakayım. Nasıl? Ah. <laughs> Aşağı doğru akacak mı? Göster.
Yok.
Arkasını göster. Tamamen kaplamadı sanki. Keşke biraz önce çekseymişiz ya. Biraz önce ne kadar güzel olmuştu değil mi?
Aa, ses çıkıyor.
Niye biraz önce çekmek aklımıza gelmedi? Ses mi bakayım? Ah evet. Ses çıkıyor.
Bakayım, getir avucunu şöyle tut bana doğru. Bakacağım. Bakın arkadaşlar, slime'a dokunuyorum şu anda, bakın. Ben de slime elliyorum. Fatih Selim'in slime'ı. Fatih Selim yumuşacık. Dur şöyle çıkartayım mı bir dakika şöyle. Parmaklarına hiç yapışmıyor bakın. Yapışmıyor, yapışmıyor. <laughs> Bir daha öbürünü de çıkar. Bakın uzayacak mı yukarı doğru? Ellerini göster, yapışmış mı? Yapışmamış. Hiçbir şey olmamış. Bakın slime eline hiç yapışmadı. Ben de elliyorum. Bakın benim elime de yapışmıyor. Hiç yapışmıyor bu slime. Al bakalım.
Bak.
<laughs> Yap bakalım şimdi bir de.
Ama arkadaşlar bunun yapışma şeyleri var. Suriye'de ise bir uzun süre kalırsa yapışıyor.
Evet, kıyafetimize kesinlikle temas etmemesi gerekiyor. Kıyafetimize yapışabilir.
Evet.
Şimdi uzayacak mı? Bekliyoruz. Bakın. Yavaş yavaş bekliyoruz. Uzamaya başladı.
Bir dakika ayakta yapayım da.
Ayakta yap bakalım. Bakın. <laughs> Yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başladı gördüğünüz gibi. Uzuyor. Kopmaması lazım. İnşallah kopmaz. Evet. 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 Bakın. Wow, şuraya bakın. En yukarıdan aşağıya doğru uzuyor çocuklar.
Su geliyor kafanıza.
Bravo.
Su geliyor kafanıza.
Evet. <laughs> Yere değdi şu anda. Fatih Selim, ne yaptın sen? <laughs> Slime'ımız kopmadı arkadaşlar, bakın. Gitgide uzamaya devam ediyor şu anda. Dola şimdi onu. Dola, biraz daha uzatalım. Devam et. Evet, evet. <laughs> Şimdi biraz daha aşağıdan tut. Uzatmaya devam et. Hayır, kapatmayacaktın. Ver bakayım. Bozma. Ay, kopardın. <laughs> Kopardın işte. <laughs>
Kurtarıyorum.
Kalp de yapmıştık biraz önce biz, değil mi?
Hemen yapayım.
Fatih Selim annesine kalp yapıyor.
Bir dakika.
Ne?
Ucu nerede?
Kapağını mı arıyorsun? Kapağı nerede acaba?
Evet.
Elinle bastır. Elinle bastırsan olmaz mı? Bakın Fatih Selim annesine kalp yapacak şimdi. Benim oğlum bana kalp yapıyor. Çok şanslıyım arkadaşlar. Teşekkür ederim anneciğim. Evet bakın. Kalbim neredeyse hazır. Güzel kalpli oğlumdan annesine kalp.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? O kayıp kutusuna Ali Usta şekil vermişti. Şuralarına.
Şimdi anladım ama kutumuzun şimdi kapağı burada değil. Nerede olduğunu bilmiyorum o yüzden. Şimdi ters çevir bakalım.
Fatih Selim biliyordur.
Ters çevir.
Bakayım. Ver bana. Arkasını döndür. Bakın işte bu.
Buyur anneciğim.
Fatih Selim annesine kalp yaptı.
Seviyorum anne.
Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum anneciğim. Öpücük vereyim sana bir de. Oh, yerim seni. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Bay bay.
Bay bay. Biu biu.